Ya ben niye aşağı düştüm şimdi? İnen var mı?
Yok abi galiba.
Allah.
Kimseyi görmedim.
Ne oldu?
Kelle göründü. Vurmadı lan. Açık sırıtma. Oğlum şaka mı ya bunlar, vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Bak bak bak. Bak artistlere bak. Suda yüzme öğreniyorlar. Abi Musa'yla da oynadın. Yayın dışında da olsa bir de benimle oynama. Ana. Ha. Tamam kız. Bir dahaki maç sen gel. Musa. Bir dahaki maç çık.
Kim abi?
Hiranur gelecekmiş.
Ha burada da var.
Dur dur dur. İs, isim çıkar.
Ha, Ömer abinin yanında.
Bakalım, bekliyoruz.
Ay duman çok güzel ya.
Uf be.
Nerede abi bunlar?
Bak ne var?
O eve kapı atma. Yanlışım.
Araba var önde, önde araba var.
Abi işte.
Evet, var da göremedim.
Burada araba var.
Ee, orada.
Adamlar Mayta'da olabilir.
Burada mı? Burada nerede araba?
Bilmiyorum ki.
Bak motor var, motor.
Araba nerede burada?
Araba şuradaydı abi.
Motor, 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 motor.
Araba şurada.
Marked a location.
Abi geride motor şey araba var. Geridedir adamlar ya. Araba araba geldi
Araba geldi.
Aa geldi.
geldi gel.
Bak araç. İkisi de düştü. Allah'ım böyle bir şey var mı?
Kar atacaktı buna tam. Bak ikisi ikisi burada olabilir adamların ikisi.
Aynen aynen.
Dikkat edin. Önümüzde gidiyor bak gidiyor.
Aa araç araç.
Davut burada.
Nerede? Gör.
Marked a location.
Dağa çıktı. Sağdan sağdan çık Davut, sağdan çık.
Tepeye çıkıyor abi.
Drop'u attı sağ tarafımıza bu arada. Dönecekler büyük ihtimal.
Önümüzde. Sağ. Aa gidiyor abi yolda.
Watch out!
Aa.
Oha oraya. Abi o başkadır ya. Oraya nasıl gitti o?
Arkaya baksanıza bir arkaya bak.
Aa bak bak bak. Yo yo tamam o o o tepeye çıkmadan dönmüş onlar.
Aynen aynen dönüyor. Buraya atayım mı? Ne yapayım?
Bizi görüyor ya adam.
Başla, başla. Yapıştır.
Bir tane body vurabildim.
Dur burada. Çatıya hemen.
Onlar da çatı yapacak.
Önüm biri.
Aha.
Sola.
Sol. İkinci baygın. Üçüncü de orada.
Baygın çekiyor.
Çok güzel. Bir kaldı.
Evet.
Nice.
Bitti mi hepsi?
Temiz temiz temiz.
Dördüncüyü kim vurdu?
Ben abi.
Ben vurmadım.
Ben de kimseyi bulmadım.
Tamam süpersiniz. Devam ki.
Oy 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 oy.
Çek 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 çek. Drop buradaydı. Drop'u alalım. Arkamızda hemen bak şurada.
Marked a location.
Dağda dağda. İyi buz. İki tane buz bulduk Allah aşkına.
O zaman
Dolu olabilir. Boşmuş. A V M'yi çekin. Çekin A V M'yi.
al, al, almıyor musun?
Çekin A V M'yi.
sekiz
Fatih pardon kardeşim. Estağfurullah ne tribi ya. Senin canını yerim.
araç
Araç, araç arkamızda, tepemizde.
A, solumuz.
Marked a location.
Şurada arkamızda.
Marked a location.
drop'a gidiyor.
Dön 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 dön.
Drop'a gidiyor.
Daha böyle gidiyor.
Marked a location.
Dağa çıktı. Göre dağa çıktı.
Tepeye doğru çıktı. Sağa çıktı.
Durdu durdu. Durdu orada durdu. Canları bitti.
Tamam.
Canları bitti. Bas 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 bas. Helal. Ömer çok K S'ci bir adamsın sen.
Helalsiniz abi. Elinize sağlık.
Seni tebrik ediyorum Ömerciğim. Çok güzel K S atıyorsunuz.
Abi pompalıyı çektim, arabaya vurdum valla. Kili bile vurdum.
Pompalıyla mı aldın o kili? Allah'ım yarabbim.
He.
Nice nice.
Araba patlasın diye.
Çok güzel. Devam. Kas araba geliyor.
Çok az.
Araba geldi. Araba geldi.
Tepeye aldı.
Marked a location.
Tepeye aldı.
Geldi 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 geldi.
Adamlar vuruyor.
İyi vurdular lan bana. Herifler bana bayağı iyi vurdu. Şu soluma iki buz atsanıza şuraya.
Marked a location.
Soldaki evler vurmasın bunlarla depişirken.
Atıyorum abi onu.
Aa aşağı düşüyordum az daha.
Aracı aldılar abi.
Of headshot yedi.
Bir aldı, bir aldı, arabaya bin, arabaya bin. Bin,
Patladı. Ara
Aldım ama.
bin arabaya bin.
patladılar.
Allah abi.
Çabuk Ali abi binmen lazım.
Ali abi seni bekle. Ali abi.
Bindim.
Benim leşim geldi. Bitti mi bunlar?
Patladı. Yok yok bitmediler.
Hayır var abi.
Ee, bitmedi bitmedi. Bak sağda.
Mermi yedirme bize. Bu duvarda dur. Burada dur.
Ee, abi biri kalktı sadece. Biri kalktı sadece. Temiz temiz temiz.
Helal. Duvar at.
Bunlar çok iyi. Bu, bu bana kıyafet vermiş.
Kavra geç, kavra geç, kavra geç.
Baygınız abi.
Lan baygın mısın?
Hemen alıyoruz dur. Ben cam basıyorum.
<laughs> Ben de öpücük atıyorum.
Adam geldi, adam geldi sağdan. Sağdan adam geldi. Bot mu lan o? Oğlum bu ne?
Ben baygınım, Ömer abi öpücük atıyor adama.
Bot.
<laughs>
Lan duvar atın, duvar, duvar, duvar.
Dur.
Tamam. İki tane bot geldi oyunun sonuna ya.
Bunda değil.
Var mı böyle bir şey? üç attım. M yirmi dört var, çekin.
Abi.
Şuradan.
Aa adam adam adam.
Arka arka.
Allah. Duvar at önüme.
Baygın.
Önüme duvar at. Nice, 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 nice.
Attım attım.
Onlar nereden geldi?
Baygın abi. Baygın abi.
Yerimiz kötü yalnız. Arka gelebilir.
Neyse vazgeçtim.
Bak şimdi onlar naneyi yedi, izle.
Nereden sıkıyor bu?
Bizim kulübenin oradan.
Sağda bir yerde yılan yedi. Biri sağda bir
Üf.
Bir baygın.
yerde yılan yedi. Helalsiniz.
Hadi.
Bir baygın daha.
Düştü, düştü.
Oy.
Arabayı al basalım.
Aynen basın arabayla, ben başladım.
Kulübe içi, kulübe içi, kulübe içi. Musa arabayı getir.
İkiniz çıkın. İkiniz çıkın. Biz Ömer'le gidiyoruz.
Geçtim abi.
Ben ben darlıyorum, darlıyorum.
Soldan git, soldan git, soldan git. Aşağıdan. Tamam kal.
Bravo Ömer. Bravo. Helal, helal, helal.
Kulübe
Ali abi sen var ya sen diyor.
Bitmedi, bitmedi.
Nasıl bitmedi lan? Ne yapıyor?
Şimdi bitti.
Helalsiniz. Elinize sağlık abi.
Tamam, maç bitsin sendeyiz. Devam. Devam ke Jetli Bargaz. Yürü be, takipçimiz olmuş. Helal, hoş geldin kardeşim.
Abi eve alacağım mecbur benzin.
Arkadaşlar şöyle yayına beğeni paylaşmayan varsa, takip etmeyen varsa birer paylaşım efendim, size zahmet. Canınızı yerim. Oğlum ben en son oradaki drop'u alıyordum. Benzin mi bitti?
Kastı.
Kalktım geliyorlar.
Çıkamıyorum ki şu hangarın tepesine ya.
Gel yanıma gel.
Aa tepede tepede adamlar. İşaret tepede.
Üf, al beni, al al al.
Rushlayacaklar.
Ya rushlayamazlar.
Koruyun abi.
Bir baygın.
Rushlayamazlar. Öyle.
İki baygın.
Üf be.
Çok güzel. Arabaya binelim mi? Bin bin, araba hemen yanımızda. Toplan toplan.
Yakıt yakıt yok, ben cam basıyorum.
Evet.
Aracın yakıcı yok, canı da yok.
Yakıt yok değil mi?
Benzin, e, aracın tekerini almışlar.
Onlar son ekip galiba.
Şuraya bir duvar koyayım.
Bak yer.
Oyalayın abi, oyalayın. Arkaladım onları. Anlamazlar inşallah arkaladığını.
Bilmiyorlar şu an ya.
Tamam.
Zorluyorlar.
Dur dur. Dört kişiler. O.
Var ya, body canı yok şu an.
Oğlum bu adam niye yemiyor?
Tamam dur dur. Neyse.
Gördüler mi?
Yok yok. Çok güzel.
Ben göremiyorum adamları biliyor musun? Bir tanesini görüyorum. Nerede bunlar abi?
Tam burada.
Watch out!
Biri görünüyor.
B koruma kalkan açtı.
Buz arkası. Buz arkası.
Bomba at bomba.
Uzak. Orada da beş yüz metre var orada.
Dur abi kalkanı kalksın. Sıkın sıkın.
Yedi. Bir body yedi ama ne işe yaradı bilmiyorum.
Adamları oynuyoruz ya. Bekliyorlar şu an, göstermiyorlar. Kask gerek kalmadı adamlarda. Biri de sağda şurada.
Watch out!
Emin misiniz hepsinin orada olduğuna?
Hepsi burada. Dördü de önümde şu an. Yattım şu an koruma kalkanı kalkmasını bekliyorum. Vur vur aynen vurdunuz çok güzel.
Ben vurdum ona bir tane.
Hadi kalksın şu kalkan.
Hadi.
Kalkanı kalkmasını bekliyorum abi. Bitireceğim hepsini. En kötü iki baygın yaparım.
E, alan onlar da onlar bilerek göstermiyorlar beyler.
Göremedim ya.
Fake atıp duruyor yalandan ya, oyalıyor.
Baygın vereceğim oynayın tamam mı? Şimdi dur.
Ay bitti. Oha üç baygın.
Helal Ömer.
Kaç baygın oldu?
üç baygın.
Bir baygın daha.
üç baygın son bir kaldı.
Son bir yani.
Ömer gördü seni artık. Yedi bir tane.
Alanım ben.
Tamam rahat gidin.
Safe'im ben. Bitti.
Helal lan sana.
Be.
Yürü be. Kral be. Bravo beyler.
Şu A W M'yi vermeyin bana adamlar alıyor.
Ya hiç sorma ya. Adamları çiğnedin ya. Musa bir leş alsaydın be.
Abi hasar verdim, baksana hasara ya.
Eğer kalkan gitmeden vursaydım baygın bir tane verirdim en fazla.
yirmi iki, yirmi yedi leş. Bayağı leş almışız.